Bir muhabbet kuşu sahiplenmeye karar verdiğimizde amacımıza uygun kuşu seçebilmek için yaş tahmini yapmak oldukça önemlidir. Örneğin kendimizi alıştırmak için bir muhabbet kuşu istiyorsak küçük yaştaki kuşları sahiplenmeliyiz. Çünkü yaş ilerledikçe kuşların davranışları kalıplaşır ve kendimizi alıştırmakta zorluk yaşayabiliriz. Yeme yeni düşmüş bir muhabbet kuşu ise henüz çevreyi yeni yeni tanıdığı için bizi de kendi yaşamının bir parçası olarak görecektir. Kuş topluluğu arasında bir yaşına ulaşan muhabbet kuşu ise daha önce insanla çok temas etmediği için bizden kaçmaya çalışacaktır. Eğer yavru yapması için muhabbet kuşu istiyorsak da yedi sekiz aylık ve üzerindeki kuşları sahiplenmeliyiz. Çünkü muhabbet kuşları yavru yapma yeteneğine bu yaşlarda ulaşırlar. Bu konuda uzlaştığımıza göre şimdi gelelim yaş tahminine. Muhabbet kuşları da tıpkı insanlar gibi yaş ilerledikçe fiziki değişime uğrarlar. Bu fiziki değişimlerden tam olarak yaşını belirleyemesek de yavru ya da yetişkin olduğuna kanaat getirebiliriz. Yeme yeni düşmüş bir muhabbet kuşunun gagasında siyah lekeler vardır. Bu lekeler on on beş güne kadar kaybolur. Yavru kuşların alın bölgelerinde bulunan çizgiler sık yapıdadır. Bu çizgiler dördüncü aya doğru seyrekleşmeye başlar ve erişkinliğe ulaşınca tamamen kaybolur. Yavru kuşlarda gözler tamamen siyahtır. yedi sekiz aylık ve üzeri kuşların gözlerinde gri ya da beyaz belirgin halkalar vardır. Yavru kuşların gagaları temiz ve pürüzsüzdür. Yetişkin kuşların gagalarında pul pul katmanlar vardır. Kemirme özelliklerinden dolayı uç kısımlarında aşınmalar görülebilir. Yavru kuşlarda burun deliklerinin olduğu cere kısmı ince ve pürüzsüzdür. yedi sekiz aylık ve üzeri kuşlarda cere yapısı kalındır. Yaş ilerledikçe pütürlü yapıya dönüşür. Yavru kuşların tüyleri soluk tonlardadır. Yaş ilerledikçe tüy renkleri belirginleşir. Yavru kuşların ayak yapıları pürüzsüz ve incedir. Büyük kuşların ayakları kalındır. Pul pul katmanlar vardır. Yavru kuşların tırnakları kısadır. yedi sekiz aylık üzeri kuşlarda tırnaklar uzundur ya da tırnak makasıyla kesildiği için uçları düzdür. Yavru ya da yedi sekiz aylık üzeri erişkin kuşların yaşını nasıl tahmin edeceğimizi öğrendiğimize göre şimdi de iki bin yirmi Ocak ayında dünyaya gelen ve şu an on aylık olan beşizlerin yaşlar arası fiziki değişimine bir bakalım. Henüz yeme yeni düştüklerinde gagalarında siyah lekeleri vardı. Baş bölgelerindeki çizgiler yoğundu. Gözler siyah ve halkasızdı. Gaga yapıları pürüzsüzdü. Ayaklardaki gözenekler ince ve parlaktı. Beşinci aylara doğru geldikçe baş çizgileri seyrekleşmeye başladı. Gözlerinde yavaş yavaş halkalar ortaya çıktı. yedi sekiz aylık olup erişkinliğe ulaştıklarında ise alın bölgelerindeki çizgiler tamamen kayboldu. Gözlerde gri ya da siyah halkalar ortaya çıktı. Kemirme özelliklerinden dolayı gaga uçlarında aşınmalar gerçekleşti. Cereleri asıl renklerine dönerek kalınlaşmaya başladı. Tüy renkleri koyulaştı. Ayaklardaki gözenekler büyüdü ve tırnaklar uzadı.
Peşizlerdeki bu değişim sayesinde artık büyük ya da küçük kuşları kolaylıkla tespit edebiliyoruz. Tabii ki her kuşun fiziki özellikleri farklı olduğu için bazılarında bütün belirtiler aynı anda olmayabilir. Örneğin albino ya da lutino gibi düz renkli kuşlarda baş çizgileri yoktur. Bu nedenle göz halkası, gaga aşınması, ayak yapısı gibi diğer belirtilerden de tespit etmemiz gerekir. Sonuç olarak eğer kendinizi alıştırmak için bir kuş istiyorsanız kolay alışması açısından maksimum dört beş aylığa kadar olan kuşları, üretim için kuş istiyorsanız da yedi sekiz aylık ve üzeri kuşları sahiplenmenizi tavsiye ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.